Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz örüntüler. Bugün sizlerle örüntü nedir, nasıl oluşur ve kuralı nasıl bulunur hep birlikte öğreneceğiz. Örüntü denilince aklınıza ne geliyor? Bir düşünün bakalım. Evet, düşündünüz. Şimdi gördüğünüz resmi incelemenizi istiyorum. Bu bir halı. Halının desenleri var, öyle değil mi? Bu desenleri bir inceleyin. Nasıl devam etmiş, nasıl sıralanmış? Çok güzel. Şimdi ne görüyorsunuz? Kazak. Evet, kazağın üzerindeki desenleri inceleyin çocuklar. O da belli bir düzende devam etmiş. Bakın, tişörtün renklerini inceleyin. Renkler de sırayla devam etmiş. Turuncu, beyaz, turuncu, beyaz, turuncu, beyaz diye devam etmiş. Bu gördüklerinizin hepsi birer örüntü. Evet, örüntü cisimlerin, şekillerin, harflerin, sayıların belirli bir kurala göre düzenli bir şekilde sıralanmasıyla oluşur. Kaldırım taşları her gün görüyorsunuz, öyle değil mi? Kaldırım taşları da birer örüntüdür çocuklar. Satranç tahtasının üzeri, o da birer örüntüdür. Sonra notalar, evet, dinlediğiniz tüm müzikler aslında birer örüntüdür. Hadi gelin hep birlikte bir ritim yapalım ama örüntü kuralına uyarak. Benimle birlikte yapmaya başlıyorsunuz. Evet çocuklar, biz de birer örüntü oluşturduk. Şimdi örüntü örneklerini işlemeye devam ediyoruz. Evet, ne görüyorsunuz? Kedi ve sincap. Nasıl sıralanmış? Kedi, sincap, kedi, sincap, kedi, sincap diye devam etmiş, öyle değil mi? Yani bir kedi, bir sincap. Bir kedi, bir sincap. Kuralımız demek ki bir kedi, bir sincap diye devam ediyor. Diğer örneğimize geçelim. Ne görüyorsunuz? Muz ve çilek var, öyle değil mi? Bakalım nasıl sıralanmış muz ve çilek? Muz, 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 çilek. Muz, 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 çilek diye sıralanmış. Evet, yani üç muz, bir çilek. üç muz, bir çilek diye sıralanmış. Şimdi ne görüyorsunuz?
Evet, üçgen, kare, kare, üçgen, kare, kare, üçgen, kare, kare. Nasılmış örüntümüz? Bir üçgen, iki kare. Bir üçgen, iki kare diye devam ediyor. Hadi bakalım çocuklar, şimdi örüntüde eksik bırakılan yeri biz tamamlayalım. Hadi bakalım. Evet, ne görüyorsunuz? Dikdörtgen, dikdörtgen, üçgen, dikdörtgen, dikdörtgen, üçgen, dikdörtgen. Ne gelecek acaba? Ne olabilir? Hemen kuralımızı bulmaya örüntünün en başına gidiyoruz. Dikdörtgen, dikdörtgen, üçgen. Hmm, tekrar dikdörtgen, dikdörtgen, üçgen. Kuralımız neymiş? İki dikdörtgen, bir üçgen. İki dikdörtgen, bir üçgen. E, örüntümüze bakalım çocuklar. Bir dikdörtgen yapmış. Yanındaki boşluğa ne gelecek? Bir dikdörtgen daha gelecek. Sonra bir üçgen daha gelecek. Çünkü iki dikdörtgen, bir üçgendi kuralımız. Boş bırakılan yere ne geliyor? Bir dikdörtgen, bir üçgen geliyor çocuklar. Aferin size, harikasınız. Şimdi ne yapıyoruz? Örüntüleri öğrendik. İşte şimdi etkinlik zamanı. Birlikte soru çözmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Birinci sorumuzla başlıyoruz. Benimle birlikte okuyup benimle birlikte soruları çözmeyi unutmuyorsunuz. Evet, birinci sorumuzda başladık. bir. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine hangi hayvan gelecektir? Hemen örüntümüze bakalım. Örüntümüz bir hayvan örüntüsü, öyle değil mi? Hangi hayvanlar varmış bir bakalım. Evet, ilk hayvanımız bir köpek, sonra ördek, tekrar köpek, ördek, köpek. Nasıl gidiyor bu örüntü çocuklar? Köpek, ördek, köpek, ördek, köpek. O zaman ne gelecek? Bakın söyledim aslında cevabını. Ördek gelecek. Evet. Cevabımız ördek. Devam ediyoruz ikinci soruyla. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine hangi hayvan gelecektir? Şimdi hemen bakalım hangi hayvanlar varmış. İlk ne var çocuklar? Bir balık. Evet. Sonra kuş. Sonra soru işareti. Sonra kuş, balık, kuş. Aa, bu soru işareti arada. Nasıl bulacağız? Hiç korkmayın. Hepsini bulabiliriz. Bakalım. Balık, kuş, balık, kuş, balık, kuş. Evet, bu örüntünün kuralı balık, kuş, balık, kuş. O zaman kuştan sonra ne gelecek? Balık gelecek.
Üçüncü sorumuza devam edelim. üç. Yukarıdaki şekilde Ayşe boncuklarını örüntü oluşturarak diziyor. En son dizeceği iki boncuk hangi renk olacaktır? Bakalım Ayşe'nin boncukları hangi renkmiş? Evet, önce kırmızıyla başlamış değil mi? Kırmızı, kırmızı, iki kırmızı. Sonra sarı, sarı, iki sarı. Sonra mavi. Sayıları aynı değil mi? Renkleri değişmiş sadece. Kırmızı, sarı, mavi. Nasıl ilerlemiş? Kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Evet, sıradaki rengimiz ne olmalı? Kırmızı. Ayşe'nin dizeceği iki boncuk hangi renk olacakmış? Kırmızı. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine gelecek nesne hangisidir? Bakalım burada neler varmış? Gül, gül, papatya, gül, gül, soru işareti. Bakın söylerken buluyoruz aslında değil mi örüntünün kuralını? Şöyle en başa geldim ama gül, gül, papatya, gül, gül. Evet, söyleyin bakalım ne gelecek? Papatya gelecek. Cevabımız papatya. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine gelecek meyve hangisidir? Bakalım hangi meyvelerimiz varmış? Evet, ilk üzümle başlamış. Üzüm, karpuz, çilek. Üzüm, karpuz, soru işareti, üzüm, karpuz, çilek. Aslında söylerken bile buldunuz öyle değil mi çocuklar örüntünün kuralını? Üzüm, karpuz, çilek. Üzüm, karpuz, ne gelecek? Çilek. Kuralı bulmak istiyorsanız çocuklar seslendirin. Burada hangi meyve, hangi hayvan ya da hangi şekil varsa sırayla okuyun. Bir bakmışsınız örüntünün kuralı aslında hemen ortaya çıkıvermiş. O zaman cevabımız ne olacak? Tabii ki çilek olacak. Altıncı soruya geçtik. Hadi bakalım. Boyanmayan şekil hangi renk olacaktır? Aa, burada geometrik şekillerimiz var. Bu şeklin ismi neydi çocuklar? Üçgen, öyle değil mi? Evet. Üçgen, üçgen, mavi üçgen tabii. Mavi üçgen, mavi üçgen.
Boyanmayan şekil pembe, mavi üçgen, mavi üçgen, pembe üçgen, pembe üçgen. Şimdi en başa döndüğünüzde emin olamıyorsunuz örüntünün kuralından, öyle değil mi? Ama şöyle bir bakın çocuklar, sonlarına bakın. İki mavi, iki pembe diye gitmiş, öyle değil mi? Yani mavi üçgenler bir arada, pembe üçgenler bir arada ilerlemiş. O zaman iki mavi, iki pembe üçgen diyebilir miyiz bu örüntünün kuralına? Evet, diyebiliriz. İki mavi üçgenden sonra ne gelmesi lazım? Pembe üçgen gelmesi lazım. Boyanmayan şeklimiz, üçgenimiz ne renk olacakmış? Tabii ki pembe olacakmış. Hemen işaretliyoruz. Yedinci soruya geçtik. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine hangi şekil gelecektir? Yine burada geometrik şekillerimiz var. Geometrik bir örüntü. Üçgen, kare, çember, üçgen, kare ne gelecek? Soru işareti. Örüntümüzün kuralını yine söylerken bulduk aslında, değil mi? Üçgen, kare, çember. Üçgen, kare, çember gelecek. Evet, cevabımız çember. Son sorumuza geldik çocuklar. Buraya kadar hiç yanlış yapmadan geldiyseniz kocaman bir aferin size. Evet, sekizinci sorudayız. Yukarıdaki şekiller bir örüntü oluşturarak boyanmıştır. Boyanmayan şekiller sıra ile hangi renklere boyanacaktır? Evet, bu şekiller sırayla bir renklere boyanmış. Bakalım hangi renklerle başlamışlar? Önce sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi. Örüntünün kuralını hemen bulalım. Sarı, kırmızı, mavi. Kuralımız bu. Sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi. O zaman şekillerimiz ne renk olacak? Sarı, kırmızı, mavi. Nerede var sarı, kırmızı, mavi? Evet, burada. Hemen işaretliyoruz. Harikasınız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.